Ben ana sikici yıldız çocuğum.
Secret'in arkadaşı gelsin. Öyle bir dereceli atalım. Ondan sonra Miora'yı da alıp şey yapalım. Custom Game'de oynayalım. Nasıl fikir?
Tamam.
Olay.
Kadın
Büyük ihtimalle erkek.
Cinsiyeti nedir?
Erkek erkek.
Iy.
<laughs>
Ya.
Elendi.
Kız adın
Şevval o
Evet.
ne? Adın ne?
güzel ki.
Deniz, Deniz.
Ne?
Ne?
Deniz kız.
Mia'nın da Deniz.
Ay şaka yapıyorsun ama.
Ay tüm denizlerin hepsi ibne.
Ay değil mi ama?
İnanamıyorum. Burada kapıda.
Tamamdır. Bir saniye.
Aa karıyı gözlerimin önünde bayılttılar.
Kafama vurdu. Fotoğrafımı çekti.
Gel bakayım sen buraya orospu. Ay, yardım edin help.
Ah!
Karımın fotoğrafını çekti.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yürü kız.
Helal.
Oh, wow.
Ivory biliyorsun sen bir kadınsın. Rahminde taşı beni.
Nerede o? Neredesin canım sen? Neredesin kanka?
Kanka orospu gibi vuruyor Jet.
Allah'ım bizim.
Ay ay ay.
Tamam.
Aa!
Herhalde. Aa.
Ivory beni rahminde taşı.
Kadın.
Bizi de sen ona. Kız girdi. Ne on girdi? Aa! 55 vurdum. Herhalde ha.
Tabii girer. Minik orospu. Dur.
Helal.
Herhalde ha.
Olay.
Kadı tek başına aldı.
Period.
Period.
Benim gerek yok.
Ölüyor
Aa, ne oldu lan
Oğlum
kız bu.
Secret'e?
Yine de ben.
hala gelemedim.
Lale kadın.
Bu önümdeki kim amına koyayım gelemediysen?
Herhalde.
Bizi harcadılar.
Oynuyor mu şu an biri?
Salak oynuyorsun ya.
Şu an açılıyor oyun.
E oynuyorsun amına koyayım sen ya.
Geldim.
<laughs> Yemin ediyorum ben oynamıyorum. Yemin ediyorum şu an Riot açılmaya
Kill aldık. Gel kız. 52 vurdum.
Ağzıma sıçtılar kız. Aşağıda. Aşağıda aşağıda kız.
Hah orada.
Nerede diğeri? Çöz.
Bu.
Öleceğim.
Ha.
Dur.
Ne var ne var?
Öleceğim. Çık oyundan.
Silahın var mı?
Lan ben varım ben.
Dinlemiyor ki.
Var var.
Salak bu musun sen?
Evet benim.
C.
Tamam.
Gel kız girdiler.
C C C. Bakın danaya bile iki kişi giriyor. Bana üç kişi girdi. Ben bunları alsaydım yani. Bu hayat benim için her şey çok iyi olurdu.
Adamlar. Kızlar burası.
Heyecan göt deliğimde.
Bir dakika.
Kızlar burası.
Bekle.
Kızlar.
<laughs>
Kızlar! Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Olmak çok kötü bir şey.
One enemy remaining.
Diğeri nerede?
Spike down mid.
Hiç bilmiyorum.
Geçen el AFK'ydı kanka.
Sıfır inanmıyorum.
Pingi de sabit ama.
Kaşarın pingi sabit.
Bakacağım. Sıfır inan.
Hı? Herhalde ha.
Tamamdır.
Ay.
Yandaymış. Böyle bir obezlik yok.
İkimiz de yandan yedik ama. Herhalde aldı o kaşarı.
One enemy remaining.
O da zaten şeyde bir yerde aynen.
Line up.
Adamı sikmeye gidebilirim şu an.
Öldürmeye oyna.
O kadar şerefsizce oynuyor ki.
Patladı zaten. Evet.
Evet bu arada Brimstone'dan nefret ediyorum.
Ne değil mi ama?
Ya. Olsun.
Dur dur.
Gel gel can vereyim gel.
Ivory geri gel can versin.
Aşkım.
Kız nereye gidiyorsun?
Gel yavrum.
Gelsene double'lara.
Ver. Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Duvar at orayı kapat Ivory'yi oraya.
Adam burada zaten. Siz çok
Tamam.
Çöz.
rahat bir şekilde çözün onu.
Geri kaç.
Ay.
Ya.
Öldü.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Çözebilir misin onu?
Çözer.
Çözerim.
Çöz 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 çöz.
Çok iyi.
Ben peki.
İsmail'in kolu yok.
İsmail'cim ne oluyor canım? Adın gibi uğurlu olman gerekmiyor mu?
Aa canım. İsmail'in anlamı uğurlu mu?
Silahın mı kayboldu?
<laughs> Sen bunu nereden biliyorsun?
Ne bileyim ben.
<laughs>
Ay
Aşkım böyle immortal geliyor tamam mı? 5 kişi kanka. Bir tane immortal var. 4'ü de gümüş falan filan böyle elmas. Sonra bizim oynamamızı bekliyorlar. Miara sen karşıya geç.
Tamam.
Biz böyle oynayacağız. <laughs> Büyük
Üç
Ah hadi bakalım.
ihtimal Şevval kafa.
kadın.
Şey vadisi yutacak. Kök indirdi mideye.
Bir dakika VS nasıl açabilirim? VS nereden açılıyor burada?
Alayım mı bunu?
Canım bence can al. Can al sen.
Aa, canlı bir şey al. Phoenix olabilir.
Aynen.
Hepinizi basarım.
Ama kendine can basamıyorsun.
Yağlandı kür ederim.
Evet.
Aşkım beni boş ver, ben ne yapacağım?
Lubun ya. Salak. Nasıl yani? Böyle bir şey mi var? Skill hiçbir şekilde kullanmıyorsunuz, tamam mı?
Dedikten sonra benim cam bas...
Tamam A giriyorlar.
Adam ulti açtı hocam.
Madem açtınız.
Aslı.
<laughs>
Gel bakayım sen buraya.
Aa
Vurdum kaşar chamber'ı biraz. Gel bakayım sen buraya.
35 yedi. 35 yedi.
Diva hayatı geri döndü. Hadi hadi aldık hadi. Period.
Kadınlar savaş.
Çerez.
Ay karı gözlerimin önünde gitti.
Deliyimdir.
Ay.
Şevval Allah yardım etsin.
Haydi. Aa.
Ya bak.
Aa.
Piç. Hele bir ya.
Bu hoş mu mesela? Bak bir de buradaki duvara vuruyor.
Ay duvara bıçak. Aşkı o bıçak ne? O bıçak neydi tatlı?
Sen bilerek mi vuramadın? Sen vuramadın mı? Allah senin belanı.
Mal değillerse.
Girmeye yakınken atıyorum. Üf!
Aslı. Çok şansa vurdum bu arada. Gecko.
<laughs> Ne oldu anne?
Çok şansa bir vuruştu annem.
Annem demez bir kere.
<laughs>
Bu nasıl bir korkaklık ya? Siz nasıl askere gideceksiniz? Girsene içeri.
Şuraları smoke atsam, ben de pompalıyla girsem, yok etsem.
Hadi aşkım. Hemen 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 yapıyoruz. Hadi.
Hadi kızlar aldık. Ay. Kızlar planlar iptal.
Kaçamadım. Kaçamadım.
Kızlar planlar iptal.
<chuckles> Kaçamadım.
Aa, Odin'i alalım.
Arkadan geliyor. Gelmiyor tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam. Ben şurayı yine de kapatayım kanka. İçeri gel mal.
Kanka!
<laughs> İçeri gel diye ya.
B'ye dönecek bunlar.
Kızlar ben bir dönüş sağlıyorum.
<laughs> Vurun şunu, vurun vurun vurun.
Period.
<laughs> Period.
Şey, abla kolaydınız. Geber hayat.
<laughs>
Hadi kızlar yaptık. Bize bak ama.
Dur sıkmayayım da 2-3 anlasın.
Zaten çıkamazdı da.
<laughs>
Period.
Zor oynamak zorunda kaldık, özür dilerim.
Ya.
Hiç istemedim bunu ama siz yaptınız.
Ne özür ayol.
Hak ettiniz bu arada bunu şu an.
Kürdan ayol. Kanka geliyor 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 arkandan.
Olay.
Hı.
Orada bakıyor.
Period. Şerif de değil kız.
Amına koyayım, bir şey söyleyeceğim. Dereceli de böyle vurmayan eleman geliyor burada vs atarken böyle vuruyor. Ben böyle
Harbi amına koyayım. Dereceli de neredeydi bu aim'in dostum?
Aa. Önüne gelen adama vuramıyordu.
İsmail. Uğurlu adam. Burada burada burada.
Gel aşkım beraber.
One enemy remaining.
O da burada, o da burada.
Beraber at.
Olay.
Herhalde.
Ivory. Gel. Kimse buraya.
Ya
Hepsi orada değil mi şu an?
Orospu.
Last player standing.
Orospu. 138 yedi.
No peeking.
Sen bir şerefsizsin. Sen bir şerefsizsin.
Spike planted.
Yok aşkım.
hayır, ne alakası var canım?
C'de. C'de aşkım koş yakalarsınız.
<laughs> C'de.
Geldi geldi hamamda.
Gekko kaşarının bir canı var.
One enemy remaining.
Ha.
Diğeri nerede ama? O da önemli şu an.
O da oradan gelir. O yandan aynen.
Ama bilmiyoruz. Aha. Hadi kız. Ha. Odin'i alsana.
Slay!
Şurada Odin var.
Nerede?
Burada.
Oh yeah.
Hayır, yetişemedim.
Yardım var. Tamam.
Özür dilerim.
<gasps> Sik kız onu.
Mid'den girdim, geliyorum.
107 107 100. Orada. 107 o.
One enemy remaining.
Girin, site boş şu an.
Might as well give them to.
Şuraya pusmayan var ya. Şuraya pusmayan orospu olsun. Olay.
Play.
<laughs>
O 114 yedi,
Girişten geliyor kaşar.
Bekle.
114 yedi, 114 yedi orada.
One enemy remaining.
Olay.
Period.
Burada kaldım.
Orospular.
One enemy remaining.
Bu ne ya?
Heyecanlı da o zaman.
Heyecanını sikeyim senin ben. Heyecanını gelmiş babanı sikeyim senin. Amını sikeyim amını.
Oo.
Gel bacım gel.
Kanka ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Gel bacım. Benim diğer bacıma ne oldu?
Koşan. Ah. Diğer bacını yediler.
Kanka,
146 ne? Sayı.
Bak orası tatlım. Ne kadar güzel. Ay geliyor. Girişten geliyor.
One enemy remaining.
Orospu girişten geliyor. Dikkat et. Aha bastı sıçtı mı balığını. <gasps> Yakaladı beni.
<laughs> Olaymış.
Period. Karı dört canlı ele aldı ama.
One enemy remaining.
Kız dikkat. Ananı sikeyim.
Last player standing.
Ay burada.
Nerede? Tamam.
Gitti gitti karı gitti. Hah.
One enemy remaining.
Kadın kadın kadın.
Ay kadın herkesi yok ediyor.
Kaldırmaya oynayacak birini.
evet.
O sever kaldırmayı.
<laughs>
Mermi manyağı yaptık karıyı.
Ah. Ay, değil mi?
Gerçekten.
3 kişi ayrı ayrı. Ay kız.
Flawless.
Aa.
Bu ne ya?
Defenders win.
Çok iyiydik bu arada.
Bu oynayışınızı eğer dereceli de göstermezseniz sizin annenizi bulurum. Ve bir tane daha kardeşiniz olur.
Gerçekten.
Aa, belki
Dereceli de görüşürüz ya.
Period.
daha kestirmedim, haberiniz. Bir tane daha kardeşiniz olur. Beni delirtmeyin. Ben çok sinirliyim.
Onu bilmiyorum ama ben İsmail'i ilk defa bu kadar iyi oynarken gördüm yani.
Çok kaşar da oynadı zaten o Chamber'ı.
Keşke oyunu da böyle oynasaydı.
Bekle bekle sen.
Diye nasıl o şarkı? <laughs>
<laughs>
Ne yazacaksın kanka? Çok merak ediyorum. Balkan kuşlarım diye başlamışsın zaten.
Balkan kuşlarım. Aşkım Ivory ile ben olayım o zaman. Şeyle de sen ol.
<laughs> Sen bizim taktiği uygulasana.
Bunu mu?
<gasps> Ama bak arkadaşlar taktik yapıyorsunuz.
Aa, bu mu?
Evet.
Bak bana orospu demeyin.
Güneş peki seni Sage alma. Karı sadece kendini heal'layacak.
Kanka ben ne alayım, ne yapayım?
Ama Dildo bak şimdi.
<laughs> Ama dildo.
Yani bana
Efendim.
<laughs> Bunlar ağlıyor
Diyeceğim.
bol ulti bol ulti.
ağlıyor. Bir kere kullan ultini.
Tamam.
Tamam ağlıyor bunlar.
Tamam.
Bir zahmet bir kere kullansın.
<laughs>
A! Bir kişi kaldı.
Kanka <laughs> ben
Last
Ne yapıyorsun Ivory?
seni vuramıyorum.
Ben de vuramıyorum. Bomba bomba diyorsun bana. Bak bak gelişi bak.
Sıçarım senin ağzına bak.
One enemy remaining.
Diğeri nerede?
O şurada kanka.
Last player standing.
Biliyor kanka.
Kanka.
Ne yapacak?
Salak beraber çıksanıza.
Flawless.
<chuckles> Bu da heal atıyor.
Ha?
Biriniz 120, biriniz 137.
Kanka bundan bahsediyoruz işte. Hani böyle oynarsanız net kazanırsınız.
Evet evet.
Tabii.
Ne yapıyorsun kızım?
One enemy remaining.
Ne deniyorum?
Yani ne deniyorsun acaba?
Hadi onu da sen vur. Kaldırmak yok.
Yapma yapma ölürüm yapma. Yapma ölürüm yap. Al işte.
One enemy remaining. Last player standing.
47 ama canlamıştır kendini.
Bir tane daha duvar at kızım.
Bir tane daha duvar at.
Kanka ne aldım bak bak.
<unintelligible>
We won't lose.
Sat onu sat onu.
<gasps> Şaka mı yapıyorsun?
Ya ya.
Ve
Ya buraya gel, buraya gel. Borcumu ödeyeceğim.
Bir
<unintelligible>
Gel gel.
yarrağımı yalaman gerekiyor gibi şu an.
Gel. Hmm.
Aa.
One enemy remaining.
Bye.
Ama böyle bir şey yok kanka.
Nasıl bir şey yok?
Sen bekle.
Karakterini değiştir sen de al reis.
Değiştireceğim.
Evet. Öyle yap. Renk olarak değil.
<unintelligible>
Sinirlendiler.
İki çingene. <chuckles>
İki çingene demez.
Sen nesin amına koyayım?
Aşkım. Ne yapacağımızı biliyorsun.
Kanka.
Evet biliyorum.
Ya anası <chuckles>
Bir hakkımız var değil mi atma hakkımız?
Evet. Şey diyeceğim. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir kahpeliği.
Ne oldu?
Kahpelik ama bu ben.
Boşa gitti ultin.
Ben çıkmam ki o zaman. Bay bay. Bay bay. Kızlar ne yapıyorsunuz acaba
A'da o.
Neredesin amına koyayım?
şu an?
Seni arıyoruz ya yaprak.
A'da güneşin olduğu taraftadır.
Ben. Ananı sikim arkamda.
Korktun mu? Korktun mu?
Çok korktum.
Spike down.
Yandan yedim, gazım var. Üstünde kızım var.
Ne kızım var?
İnanılmaz.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.